Can lazım sanki. Can yok.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Gel Viper. Sage gelin, Viper gelin. Side boş.
Sage boş.
Gel gel.
Side boş.
Ben kaçar. Kestirmeden.
Ya abi ya yapma ya.
Spike yerinde.
Helal.
Bariyer kuruldu. Aferin sana.
İkisi de pazar şurada şurada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Ay aman ya keşke
Helal lan.
Taktikleriniz suya düştü.